Adım Sebahattin Balcı. Aslen Mardinliyim. Kayseri'den geldim. dört senedir denizde çalışıyorum. Kayseri'de ikamet ediyordum. Denizciliğe karar verdikten sonra internette bir araştırma yaptım denizcilik firmaları. Avrupa Denizcilik diye bir firma. Telefon numarasından aradım. Hasan Şahin diye biri telefonla çıktı. Onunla görüştüm. Buraya gelmen gerekir dedi. Bir hafta sonra bindim geldim, beni kursa aldı. Fiyatta anlaştık. Taksitlendirme yaptı. Çok yardımcı oldu. Evraklarımı çıkardım. Ondan sonra kimyasal tankere başladım. İki kontrat kimyasal tankerde attım. Ondan sonra konteyner firmasına geçtim. Çok şükür borcumu kapattım. Evimi aldım. Halen devam ediyorum. Şimdi biz karada çalışırken on iki on üç saat çalışıyoruz. Canımızı alıyorlar, az para alıyoruz. Ama denize çıktığımız zaman hem az çalışıyoruz. Çünkü yol parası yok, yol mesafesi yok, zaman kaybı yok. Kameradan mutfağa, mutfaktan kameraya. Bir harcamamız yok. Daha iyi vakit geçiyor. on yedi on sekiz kişilik yemek çıkarıyoruz. dört beş ay gemide kalıyoruz, geliyoruz. Çoluk çocuğumuzla iki üç ay, dört ay dolu dolu bir zaman geçiriyoruz. Ve istedikleri şey, şeyi alıyoruz. Para sıkıntısı çekmiyoruz. Sadece özlem var gemide. O da kısa sürüyor. İnternette o kadar çok dolandırıcı firması var ki hangisi doğru, hangisi yanlış bunu ayırt etmek mümkün değil. En iyisi yüz yüze gidip görüşmek. Denize çıkmaya karar verdikten sonra yüz yüze görüşüldüğü zaman eğer parayı ön plana çıkarıyorlarsa zaten sıkıntı. Sertifikayı çıkartırsın. Ondan sonra parayı tamamlarsın, böler bunu takside. O biraz daha güven veriyor karşıdakine. Ama ilk başta parayı ver, ondan sonra biz hallederiz dediler mi sıkıntı büyük. Bütün eğitimlere katılmak gerekiyor. Yok eğitime katılman gerekmiyor, sınavı biz hallediyoruz dedikleri zaman o işin altında başka bir şey çıkar. Her şeyin bir e, prosedürü var, bir yolu, bir yordamı var. Bu değiştiği zaman bir beklentiye girmemek lazım. Şimdi denize çıkacak olan adam bence dört şey için çıkar. Ya parası için, ya mesleğini icra etmek için. Çünkü mesleği var, orada geçersiz. Veya hiçbir mesleği yok, karada tutunacak dalı da yok. Oraya çıkar, orada mesleğe gerek yok. Her şey öğretiliyor. Sil baştan her şey yükleniyor. Denizcilik benim için geçim kaynağımdır. Şimdi Avrupa Denizciliği size niye tavsiye ederim? En azından evraklarınızın dört dörtlük zamanında elinize varacağınızdan emin olun. O yüzden tavsiye ediyorum. Sağ olsunlar Avrupa Denizcilik'te çalışan bütün arkadaşlar güvenilir. Her şeyimizi koşturmaya çalışıyorlar. Yani kurs süresinde iş dahi baktırabiliyorlar. Yardımcı olmaya çalışıyorlar. İş buldular. Bütün arkadaşlara, özellikle Hasan Hoca'ya çok teşekkür ederim.